Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda altıncı sınıflar Türkçe dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada bir hikayemiz var ve bu hikayemizle ilgili sorularımız var. Önce bununla birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Atatürk kitap okumayı, müzik dinlemeyi, yüzmeyi, ata binmeyi ve dans etmeyi çok severdi. Bütün spor dallarıyla ilgilenirdi ama güreşe özel bir ilgi duyardı. Rumeli türkülerini ve zeybek oyunlarını da çok severdi. Tavla oynamaktan büyük keyif alırdı. Akşam yemeklerine devlet adamlarını, bilim adamlarını, sanatçıları ve önemli kişileri davet ederek devlet meseleleri hakkında sohbet ederdi. Doğayı çok sever, temiz ve düzenli giyinmeye özen gösterirdi. Ayrıca Almanca ve Fransızca biliyordu. Parçaya göre diyor ilk sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün özel ilgi duyduğu spordur demiş. Bize burada ne diyordu arkadaşlar? Güreşe özel ilgi duyduğundan bahsediyordu. Demek ki burada cevabımız güreş olacaktı arkadaşlar. Parçaya bağlı kalıyoruz. Parçadaki bilgilere göre soruları cevaplandırıyoruz arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Atatürk akşam yemeklerinde misafirleriyle daha çok hangi konularla ilgili sohbet ederdi diyor. Kitaplar hakkında, müzik hakkında, spor hakkında, devlet meseleleri hakkında. Arkadaşlar bu bizim buradaki hikayemizde de geçiyordu. Hemen hikayeyi geriye getireyim. Ee, burada Atatürk'ün akşam yemeğinde misafirleriyle devlet meseleleri hakkında konuştuğunu söylüyordu arkadaşlar. O zaman cevabımız devlet meseleleri hakkında olmalıydı. Parçaya göre hangisi Atatürk'ün özelliklerinden biri değildir? Tavla oynamayı sevmesi bu geçiyordu arkadaşlar. Temiz ve özenli giyinmesi geçiyordu. Yabancı dil bilmesi geçiyordu ama köpeğini sık sık gezmeye çıkarması burada öyle bir şeyden herhangi bir şekilde bahsetmiyordu diyor ve ilk üç sorumuzu tamamlıyoruz. Sizler de kendinize puan vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu, bu videoda kullanmış olduğumuz dokümanları aşağıdaki açıklama videosundaki linkte bırakıyoruz arkadaşlar. Oradan da indirip size çıktısını alıp bizimle birlikte çözebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi öznellik nesnellik açısından diğerlerinden farklıdır? Film akşam yirmi, saat yirmi bir otuzda başlayacak demiş. Arkadaşlar burada bir saat var. O saate bakarsın, başlarsa başlar, başlamazsa başlamaz. Yani bu nesnel bir ifadedir arkadaşlar. Baharda serçeler mutlulukla cıvıldaşıyordu. Kime göre? Öznel arkadaşlar. Ağaçlar çiçeklenmiş, etrafa harika kokular yayıyordu. Yani sana göre öyle olabilir ama belki başka birisi o kokuyu sevmeyebilir. Bu da yine özneldi. O hep başkasına tepeden bakan sıkıcı birisiydi. Bu da yine kişinin kendine özgü bir değerlendirmesi arkadaşlar. Burada A şıkkı nesneldi ancak diğerleri öznel ifadelerdi diyoruz arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda hediyeniz bizde duruyor cümlesinde altı çizili eklerin çeşidi aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar hediyeniz kimin hediyesi arkadaşlar burada? Sizin hediyeniz. Bir kere birincisi e, nedir arkadaşlar? E, bir e, iyelik ekidir. İyelik eki. Hediyeniz sizin, size ait, size ait olan hediye. Bizde duruyor derken buradaki D de arkadaşlar hal eki olan bulunma halidir. Birincisine hal eki demiş değil arkadaşlar. Çoğul eki demiş değil arkadaşlar. Yapım eki, hal durum eki demiş. Ama bu yapım eki değil buradaki hediyeniz. Hediyenin kime ait olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu da bir iyelik eki yani çekim ekidir. O zaman cevabımız burada A şıkkı olmalıydı. İyelik eki, hal, durum eki. İyelik eki bir şeyin kime ait olduğunu aitlik bildiren bir ektir arkadaşlar. Evet. Altıncı sorumuza bakıyoruz şimdi. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisinin kökü farklıdır? Biliyorsunuz ki fiil kökü ve isim kökü olmak üzere sözcüklerin kökleri ikiye ayrılıyor. Bakalım bunlardan hangisi diğerinden farklı? Onu bugün çok suskun gördüm derken arkadaşlar buradaki susmak yani nedir bu? Fiil köküdür arkadaşlar. Ee, yarışmada yüzücüler başarılı oldu derken burada da yüzmek yine fiil köküdür arkadaşlar. Ee, yılbaşı için sevdiklerine hediyeler aldırdı derken almak, aldırmak bu da fiil köküdür arkadaşlar. Ama günümüzde herkes İngilizce öğrenmeli derken bunun kökü İngiliz isimdir arkadaşlar. İngilizce'de yine yapım eki alarak yeni bir e, dil anlamı katmıştır. Anlamı değişmiştir diyoruz arkadaşlar. Yedinci soru, aşağıdaki cümlelerde ünlemlerin altını çizip cümleleri taşıdıkları anlamlarla eşleştiriniz demiş. Şimdi buradaki ünlem ay, işte buradaki üf, burada o, ş, ne. Buradaki ünlem cümleleri bunlar arkadaşlar. Ünlem sözcükleri bunlar. Ay bu soğukta ne yapar derken ne var burada bir? Acıma var arkadaşlar. D şıkkı olmalı burası. D olmalı. Üf ne bitmez derdi varmış. Bu da bir bıkkınlığı dile getirirken kullanır. Sıkılma var yani bir. O zaman buna da ne diyoruz? C diyoruz arkadaşlar. Oo, sofra harika görünüyor derken bir beğeni dile getirilmiş. A olmalı. Şşt şşt sana diyorum derken bir seslenme. Bu da E olmalı. Ne? Onu mu gördün derken bir şaşkınlık olduğunu da buradan görüyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde değerlendirilecekti. Şimdi burada aşağıdaki cümleleri inceleyip sebep sonuç cümlesi olanların başına S, amaç sonuç cümlesi olanların başına A, koşul sonuç cümlesi olanların başına K yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi bunları birlikte değerlendireceğiz. Hediye almak için çiçekçiye gittim diyor. Peki Neden çiçekçiye gitmiş? Hediye almak için. Peki hediye alıp alamadığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Amacı hediye almak ama alabilmiş mi? Alamamış arkadaşlar. O zaman buna ne diyoruz? Amaç sonuç olduğu için A yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikincisine bakalım. Yağmur nedeniyle camları silememiş. Neden silememiş? Yağmur yağdığı için, yani yağmur nedeniyle, yağmurdan dolayı. Burada da arkadaşlar ne var? Neden sonuç var. Çünkü bakın neden sonuçla amaç sonuç karıştırılıyor. Hediye almak için çiçekçiye gitmiş ama hediye alıp alamadığını bilmiyoruz. Ama yağmur nedeniyle burada e, camları silememiş. Yağmur yağmış arkadaşlar. Gerçekleşmiş o. Onu biliyoruz. Bu sebeple neden sonuç cümlelerinde neden de sonuç da gerçekleşmiştir. Amaç sonuç cümlelerinde ise sonuç bellidir ama e, amaç e, olan kısım, yani buradaki neden sebep gerçekleşip gerçekleşmediği net değildir. Dergi hazırlığı için toplanıyoruz. Burada da yine e, dergi hazırlamak için toplanıyor ama dergi hazırlayıp hazırlanmadığı belli değil. O zaman amaç diyoruz arkadaşlar buraya da. Okumayı seviyorum diye bana kitap almış. Neden bana kitap almış? Okumayı seviyorum diye. O zaman burada bir neden sonuç, yani sebep sonuç var arkadaşlar. Televizyon izleyeceksen yanıma gelebilirsin. Burada ne var arkadaşlar? Benim yanıma gelmenin koşulu ne? Televizyon izleyeceksen. O zaman burada da bir koşul sonuç var. Gönlünü almak uğruna çok müdahale, mücadele ettim. Gönlünü almak uğruna çok mücadele ettim. Peki alıp alamadım belli mi? Değil. Burada bir ne var arkadaşlar? Amaç sonuç cümlesi var. Annem de sütlaç yer ama tarçınsız olmamalı. Annemin sütlaç yemesinin koşulu ne? Tarçınlı olup olmaması. O zaman bu da bu koşul sonuç olacak arkadaşlar. Kırmızı hiç giymez çünkü bu rengi sevmiyor. Neden kırmızı giymiyormuş arkadaşlar? Sevmiyormuş. Yani sevip sevmediğini de biliyoruz. O zaman bu da nedir? Bir sebep sonuç olacaktı. Konuyu müdürle konuşalım diye odasına gittik ama konuşabildik mi? Belli değil. O zaman amaç sonuç cümlesi olacaktı. Yani müdürle konuyu konuşabilmek amacıyla odasına gittik ama konuşup konuşamadığımız belli değil. Dışarıya çık fakat çok durmayacaksın. Dışarıya çıkmanın koşulu ne? Çıkabilmenin koşulu dışarıda çok durmamak. O zaman bu da nedir? Bir koşul sonuç cümlesi olacakmış arkadaşlarım. Evet. Şimdi yine bir metin ve bununla ilgili konu ve ana düşünceyle ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıya alalım ve sorumuza devam edelim. Unutmayı istemek insanın savunma mekanizmasıdır. Bizi üzen olayları unutmayı isteriz ki sürekli hatırlayarak kendimize acı vermeyelim. Gereksiz bilgileri unutmak isteriz ki hafızamızı bunlarla meşgul etmeyelim. Peki unutmayı istiyoruz diye unutmamız mümkün müdür? Ne yazık ki hafızamıza bir kere giren bir şeyi unutmak istediğimizde istediğimize bağlı değildir.
Çoğu zaman son sözü beynimiz söyler. Şimdi arkadaşlar burada neden bahsedilmiş? Yani hangi konudan bahsedilmiş? Burada ne anlatılmış arkadaşlar? Tabii ki burada arkadaşlar konu dediğimiz şey bu metinde ne anlatılmış? Yani burada neden bahsedilmiş? Unutmaktan bahsedilmiş arkadaşlar. Demek ki bizim buradaki e, konumuz neymiş? Unutmak. Peki ana düşünce, peki burada ne ders çıkarmalıyız biz? Ne için yazılmış bu? Arkadaşlar buradan çıkarabileceğimiz ana düşünce şudur. Biz bazı şeyleri unutmak isteriz ama bizim unutup unutmamamız neye bağlı? Beynimizin buna izin vermesine bağlı. O zaman diyelim ki e, beynimiz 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 izin verirse unutmak istediklerimizi unutabiliriz. İşte unutmak istediklerimizi unuturuz diyelim. Yani beynimizin izin vermediği şeyleri unutamazsın diyor. Yani sen unutmak isteyebilirsin ama keşke böyle bir şey olsaydı değil mi? Unutmak istediklerimizi unutabilseydik ama maalesef öyle bir şey yok arkadaşlar. Evet. Numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kök halindedir demiş arkadaşlar. Balıkçı bugün büyük bir balık yakaladı. Ormancı, balıkçı derken arkadaşlar balık sözcüğün kökü balıkçı türemiş. Bu kök değil. Ormancı kendisine yeni bir balta aldı. Baltanın kökü bal değil arkadaşlar. Alakası yok. Balta kendisi kök halinde. O zaman cevabımız aslında iki numara olacak ama yine bakalım. Annesi bebeğe şirin bir başlık ördü. Baş kelimenin kökü başlık türemiş. Bu da türemiş arkadaşlar. Yaşlı bilge sakince yanıt verdi derken bilmekten geliyor arkadaşlar kökü. Bilmekten bilge olmuş. Bu da türemiş. Burada basit olan balta olacaktı. on birinci soru. Ler eki aşağıdakilerin hangisinde eklendiği sözcüğü çoğulluk anlamı katmış? Yani çoğul anlamı katmış. Teyzemler bize gelecekmiş. Teyzemler derken burada çoğulluk değil de bir akrabalık anlamı var. Sabahları erken kalkarım derken burada her sabah anlamında var. Yani bir sürü sabah anlamında değil de yani sabahları derken sabah vakitlerinde e, kalktığını ifade etmiş. Çiçekler ne zaman sulanacak? Burada çiçek derken arkadaşlar bir tanedir. Çiçekler derken çoğul anlamı vardır. Burada cevabımız C şıkkı olacakmış. Evlerine derken oradakilerse arkadaşlar e, bir aitlik anlamı katmış. Kendi evleri derken. Evet arkadaşlar. Geldik on ikinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin anlam özelliği yanlış verilmiştir? Anlam özelliği. Her şeyin çaresi var, yeter ki ümidini kesme. Koşul sonuç demiş arkadaşlar.
Ee, burada her şeyin çaresi var. Yeter ki ümidini kesme. Koşul sonuç. Yani çarenin e, çareye ulaşabilmedeki e, koşul ne? Ümidini kesmemek. Son kitabı beğenilmedi diye yazmak istemiyor. Daha yazmak istemiyor. Burada da neden yazmak istemiyor? Son kitabı beğenilmediği için. Neden sonuç doğrudur. Sen gittikten sonra buraların tadı tuzu kalmadı derken burada herhangi bir koşul sonuç veya amaç sonuç veya neden sonuç yok arkadaşlar. Yani neden de yok, koşul da yok. Herhangi bir şey yok burada. Çocuklarıyla vakit geçirmek için işten erken geldi. Neden? Çocuklarıyla vakit geçirmek için. Peki geçirebildi mi bilmiyoruz. Amaç sonuç cümlesi olacaktı o da. Ancak C seçeneğinde herhangi bir şekilde koşul sonuç yok arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili isimlerden hangisi cins, tekil ve somut isimdir demiş arkadaşlar. Sevinçle demiş, soyut zaten. Pamuktan, pamuk hem tekil hem somut, dokunabiliriz pamuğa, görebiliriz. E, kitaplar demiş. Bu da arkadaşlar e, somut ama çoğul, tekil değil. Sesler derken bu da çoğul arkadaşlar ama pamuk sözcüğü hem tekil hem cins hem de somut isimdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Umarım sınavlarınızda da başarılı olursunuz. Instagram yardımcı öğretmen sayfasında çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Orayı da takip ederseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.